Sultanım, güneşimiz, ışığımız, ne olur gösterin nur yüzünüzü şu bülbül kulunuza da iyi olduğunuzu bileyim. Sultanım,
İyiyiz Bülbül. İyiyiz.
çok şükür. Akıbetimin ne olacağı malum. Cellatlar yakında benim için gelecek sultanım. Ama şunu bilin ki şu koca cihanda bu garip bülbülün kalbi ve sadakati yalnız size aittir. Ve bilin ki sultanım, ölürken sizin kulunuz olarak öleceğim.
Pişman değilsin demek. Âlâ. Biz de değiliz.
Destur Valide Sultan Hazretleri.
Sultanım, sultanım.
Seni hain köpek. Hala sultanım diyorsun. Kellen gidecek kellen.
Dua et ki yoktun o gece, yoksa alırdım bizzat kendi ellerimle canını hacı. Hacı! Kendi elimle alırdım canını!
Safiye Sultanım. Çok şükür Rabbime. Herkese hak ettiğini veriyor. Layığını buldun sonunda.
Sen yaşıyor musun hala?
Köpeklerinizi üzerime saldınız lakin kurtuldum. Kösem de kurtuldu. Bizi öldürmeyi başaramadınız. Buraya kadarmış. Bitti artık. Sizi buradan kimse çıkaramaz. Aslanım bugün yarın hükmünü verecek.
Aklında olsun diye söylüyorum. Zira sen de padişah anası oldun. Bunları öğren. Kimse bizi idam edemez.
Oğlumu öldürmeye çalıştın. Torunlarıma saldırdın. Bir de utanmadan, sıkılmadan alay mı ediyorsun benimle? Ciğerlerini ellerimle sökerim senin.
Sultanım!
Buradan sağ çıkamayacaksın. Bitti artık. Senin saltanatın. Bitti.